Arkadaşlar, problemlerin ikinci kısmından devam ediyoruz. Yine önemli problem tarzlarına değineceğiz. Hemen başlayalım. Bir kafede oturan iki arkadaş 5 bardak çay, 1 bardak portakal suyu içmiş ve tatlı yemişlerdir. İki arkadaşın ödedikleri hesabın bir kısmı aşağıda verilmiş. Buna göre bu iki arkadaş kaç bardak çay daha içseydi ödeyecekleri toplam hesabın 7'de 2'si kadar tatlı için ödedikleri tutara eşit olurdu demiş. Evet, şimdi tabi tatlı tutarı arkadaşlar gizli kalmış. Şurada bakın, bu kısım gösterilmemiş. Tatlı tutarını bilmiyoruz. Ama bardak çayın birim fiyatı verilmiş, bir tanesinin fiyatı ve 5 adet içilmiş. Yine 9 TL portakal suyundan 1 adet içilmiş. Şimdi ne biliyorum ben? Bunları biliyorum. Onun dışında ne kadar ödediklerini biliyor muyum? Evet, bakın 28,5 TL ödeme yapmışlar. Bunun üzerinden bizim bir tatlıyı bulmamız gerekecek. Tatlıyı bulduktan sonra ne yapacağız? Kaç bardak daha çay içilseydi diyor. Ödeyecekleri toplam hesabın 7'de 2'si tatlı için ödedikleri tutara eşit olurdu diyor. Şimdi tatlıyı bulalım ki 7'de 2'si tatlı tutarına eşit olacak şekilde bir ayarlama yapalım. Yani mantıken bunu düşündüğümüzde önce ne yapacağımızı belirliyoruz bir problem durumunda. Yani izleyeceğimiz yolu bilmezsek tabii ki rastgele işlemlerle doğru yol bulamıyoruz arkadaşlar. Çok klasik bir hatadır. Şimdi o zaman biz bir tatlıyı bulalım. Ne kadar ödeme yapıyorum çay için örneğin. 1,5 ile 5'i çarpacağız arkadaşlar. 1,5 ile 5'i çarparken normal virgül yokmuş gibi çarpabilirsiniz. 15 kere 5 75'tir bakın. Virgülü yine aynı yere koyabiliriz. Diğer arkadaş da virgülsüz olduğu için virgülü aynı yere kaydırabiliyoruz. 7,5 diyorum buraya o zaman. Bir tane de 9 TL'lik portakal suyu içtiğine göre sadece 9 TL. Yani buradan bize 16,5 TL geldi. Demek ki 28,5 olduğuna göre bir 12 TL'de tatlı gelecektir. Şimdi 12 TL tatlı demek oluyor bu da. Tatlıyı bulduk. Şurada köşede dursun tatlı. Şimdi diyor ki kaç bardak daha çay içilseydi ödeyecekleri toplam hesabın 7'de 2'si tatlı için ödedikleri tutara eşit olurdu. Yani 7'de 2'sinin 12'ye eşit olmasını istiyorum. Bu hesabın tutarı x olsun. Tabi yeni hesap, biraz daha çay içecekler ya arkadaşlar. Biraz daha çay içtikten sonra yeni hesap x TL olsun. X'in 7'de 2'si kadarı tatlıya eşit olmalı. Yani x'in 7'de 2'sini almak demek oluyor. 7 ile 2'siyle çarptığımız zaman bunun 12 geldiğini biliyorum ben.
Bunun 12 olduğunu biliyorum. Şimdi x'i bulmak artık kolay bir hale geldi. 2x bölü 7 diyebiliriz buraya. Çarpmayı yaptığımızda eşittir 12. 7'yi karşıya çarpı olarak gönderebiliriz. 2x buradan bakın kaç geliyor? 84 mi geliyor arkadaşlar? 7'yi karşıya yollarsak evet 84'ün yarısından buradan x 42 olarak geliyor. Yani yeni hesap aslında biz x'e yeni hesap demiştik. Ne için x verdiğimizi unutmayalım. Buradan da çok sıkıntı çıkabiliyor. X'e ne dediğimizi unutmayalım. X neydi? Yeni hesabın tutarıydı. Şimdi benim eski hesabım 28,5'tu. 28,5 üzerine ne kadar daha çay ilave edersem 42 TL'lik bir hesap olur. Şimdi 28,5 üzerine bir buçuk ekleyin arkadaşlar. Bir buçuk ekleyecek olursak ne olur? 29 TL olur. Bu buçuk kenarda bir dursun. 29'un üzerine 42'ye kadar kaç tane daha sayı vardır onu düşüneceğiz. 29'un üzerine kaç tane gelir arkadaşlar? 13 mü? Yani 29, 13 daha 42 etmez mi? Yani şunu demeye çalışıyorum. 42 ile arada kaç fark var? Ne kadar ekleme yapacağız çay olarak onu bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. 13. Bir de buçuk ekleme yapmıştık. Yani 13,5 üzerine 28,5'un üzerine 13,5 TL daha gelecek ki toplamda 42 TL'lik hesap ödemiş olacağız arkadaşlar. Yani 13,5 TL'lik bir çay masrafı. Yani çayların her biri de 1,5 TL idi biliyorsunuz. O zaman 1,5 TL'lerden kaç tane olması lazım arkadaşlar? 1,5 TL'lerden kaç tane olacak? Yani 135 diyebilirsiniz. 135'i direkt 15'e bölüyorum. Şurada 1,5, 13,5 ya. İçinde kaç tane var? Virgülü görmezden gelerek işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kaç tane vardır? 7 mi? 7 mi oluyor? Hayır. 9 desek ne olur? 9 olur gibi duruyor. Evet, 9 olur arkadaşlar. 9'a çarparsanız 15 kere 9'dan bakın. 45'in 5'i elde var 4. Oradan da 135 geliyor. Yani 9 tane aslında çay daha içilmiş olacaktı yani.
Hemen bakalım sorumuza. Bir kırtasiyede etiket fiyatları aynı olan kırmızı ve mavi renkli kalemler satılmaktadır. Bu kırtasiyede yapılan bir kampanyada kırmızı kalemler bir alana ikincisi %50 indirimli, mavi kalemler ise etiket fiyatı üzerinden %30 indirimli satılmaktadır. Bu kırtasiyedeki kırmızı ve mavi kalemlerden ikişer tane alan birinin mavi kalemlere ödediği para kırmızı kalemlere ödediği paradan 4,5 TL daha azdır. Buna göre bu kalemlerden birinin etiket fiyatını sormuş arkadaşlar.
Aslında bence anladığınızda çok kolay bir şekilde çözebileceğiniz bir soru. Şimdi maviler için ne oluyor? Direkt %30 indirimli satılıyor. Kırmızı için bir alana, diğeri ikincisi %50 indirimli satılıyor. Bakın bu fiyatları bilmiyorum ama aynı fiyatlar olacak tabii ki. İkisinden de ikişer tane aldıktan sonra aralarındaki fark 4,5 TL'ymiş arkadaşlar. Şimdi ikişer tane aldığımda ne kadar ödeyeceğimi bilmediğim için burada bilinmeyenler devreye sokacağız. Yani örnek bir sayı vereceğim. Şimdi o sayının %50'sini ve %30'unu almam gerektiği için, indirim yapmam gerektiği için %50'sini ve %30'unu rahat alabileceğiniz bir bilinmeyen vermemiz gerekiyor. Yani mesela x değil, mesela 10A gibi bir şey. Çünkü mesela 10 gibi bir sayının %50'sini %30'unu almak daha kolay olur. %100A da diyebilirsiniz mesela. O kadar büyük yapmamıza gerek yok. Mesela 10A diyebiliriz bilinmeyene. Kolay bir şekilde yüzdesini alabileceğimiz bir sayı seçiyorum yani. Şimdi 10A'lık bir kalem olsun. Kalemin fiyatları ikisinin de aynı olduğu için ikisinin de fiyatı 10A olsun. Şimdi ben ikisinden de ikişer tane alırsam ne kadar ödeyeceğim? Mavi için mesela veya kırmızıdan başlayalım. Kırmızı için önce bir alana, diğeri %50 indirimliymiş. Yani biri 10A ise diğerini 5A'ya alıyorum. %50 indirim. Bakın ne kadar kolay oldu. Yarısını alıverdim. 5A diyorum. İkisini topladığımda 15A ödemişim. Mavi için. Evet, sürekli mavi diyorum. Mavi ile kırmızıyı bayağı karıştırdım. Şimdi şurada kırmızı diyeceğiz buraya. Evet, mavi neymiş peki? Mavi de %30 indirimli. Şimdi 10A dememiz nasıl sebep aslında? %30'u çok daha kolay alabilmek içindi. 10A'nın %30'unu düşünün arkadaşlar. Onun %30'u zaten 3'tür. Yani oradan bulabilirsiniz. Onun %30'unu alarak da bulabilirsiniz. Yani orada sorun yok. Zaten biliyorsunuz 3 ediyor. Yani onun %30'u 3 eder. Yani 10A'nın %30'u 3A olmuş oluyor. 3A'sı eksik satılıyor. Yani 10'un 10A'dan 3A'lık bir indirim yapılıyor. Yani 7A'ya satılmış oluyor. Mavi kalemlerin her biri 7A'ya satılıyor. Mavi kalemlerden 7A, 7A diyorum. 14A'lık bir fiyatı var. Şimdi burası 15A, burası 14A geldi. Peki bunlar arasındaki fark neymiş? Kırmızı maviden A kadar fazla var. Bu fiyat da 4,5 TL'ymiş. Bakın 15A'da. Bir tane A'yı çıkarırsanız 14A diyecektik. Evet, bir saniye hemen düzenliyorum.
15A'dan bakın 14A'yı çıkardığınız anda buradan A kalıyor. Bu farkın da ben 4,5 TL olduğunu biliyorum. A'yı direkt aslında bize söylemiş oldu böylece. Kalemlerden birinin fiyatı zaten 10A'ydı. A 4,5 TL olduğuna göre 10 çarpı 4,5 derseniz zaten bunun paydasındaki 10 da birbirini götüreceği için buradan direkt arkadaşlar 45 kalıyor çarptığınız zaman. Evet, cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Aslında gayet kolaydır. Böyle yüzdesini almamızı gerektiren bilinmeyenler olursa yüzdesini kolay alabileceğimiz bir bütün seçerseniz 10A olsun. O bütün bu şekilde kolay bir şekilde aslında çok daha rahat bir şekilde yüzdeyi sembolik olarak alıyoruz. Daha sonra zaten hemen bilinmeyen ortaya çıkabiliyor arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Yine yeni nesil güzel bir tarz. Ahmet matematik dersi için hazırlanan kazanım kavrama test dosyalarını konulara göre ayırıp aşağıdaki gibi dosyalara koymuş. Bakın arkadaşlar. Evet, Ahmet'in dosyalama işlemine göre matematik adlı ana klasörün içinde 5 klasör varmış. Her klasörün içinde n tane alt klasör, her bir alt klasörün içinde p tane test dosyası ve her bir testte 12 soru bulunmaktaymış. Şimdi Ahmet olasılık adlı klasör içindeki alt klasörlerden birindeki testlerin tamamını çözdüğü için bu alt klasör içindekilerle birlikte silmiş. Son durumda matematik adlı ana klasörde toplam kaç soru vardır diye soruyor. Bu da yine çıkmış bir sorudur arkadaşlar. Görebildiğimiz bir tarz. Böyle klasör tarzındaki işlemler çok gelebiliyor. Burada biraz da dağılma özelliğini ve bilinmeyenleri kullanmamızı gerektiren aslında işlemin gidişatını soruyor. İşlemin sonucundan ziyade işlemin gidişatını bulacağız. Şimdi normalde kaç tane soru olurdu? Yani bize normalde soru sayısından sorduğu için hani sorunun kalıbı kaç tane soru olur diye sorduğu için olasılığı çıkardığımızda kaç kaldığını bulmam gerekiyor. Yani tüm buradaki gördüğünüz bütün soru sayılarından olasılığın soru sayılarını çıkarmamız gerekecek. Şıklarda bu olmalı. Tabii bizim öncelikle soruyu kendimiz çözelim. Yani kendimiz olsa nasıl çözerdik? Ve şıklarda bunu arayalım arkadaşlar. Çünkü o şekilde şıklara direkt baktığınızda kafanız çok karışacaktır. Bulamayabilirsiniz. Şimdi ne olacak? Normalde ben buna bakarken bakın 5 klasör var.
Her birinin içinde n tane alt klasör, 5 çarpı n demem gerekiyor alt klasör sayısı için. 5'inin her birinde n klasör olduğu için 5 çarpı n. Her bir alt klasörün içinde p tane test dosyası, her birinin içinde de p tane test dosyası olduğu için yine p kere diyorum. 5n'in içinde p kere test dosyası var ve her bir testte de 12 soru var. Şimdi ben her bir testin içinde de 12 olduğu için çarpı bir de 12 demem gerekecek. Toplam sayı, soru sayısını bu şekilde bulmuş olacağım. Benzer soruları görmüşsünüzdür işte. Bir köy okuluna mesela, işte bir ilde diyor mesela, işte şu kadar ilçe vardır. Her ilçede şu kadar okul vardır. Her okulda şu kadar sınıf vardır. Bu tarz sorularda ne yapıyorsunuz? Hepsini birbiriyle çarparak en küçük birimi bulabiliyorduk. Bakın arkadaşlar, aynı şeyi yapıyorum aslında. 5 NP 12. Yani hepsini çarptığımızda kaç oluyor? 5 kere 12'den aslında 60 NP. Bu şu an ben burada bulduğum tüm soru sayısı 60 NP'den tabii ki neyi çıkarmam gerekecek? Olasılık klasöründeki soru sayısı. Peki olasılık klasörü, yani her bir klasörün içindeki soru sayısından düşünmemiz gerekecek. Şimdi 5 klasör vardı. Her bir klasörün içinde, şimdi 5 klasör var bakın. Her bir klasörün içinde değil, bir tane klasörün içinde kaç tane soru sayısını bulacağız şimdi bakın. N tane alt klasör varmış. Bakın olasılık için n tane alt klasör var. Her bir alt klasörün içinde p tane test dosyası, p tane test dosyası var. Ve her bir testte de 12 soru olduğu için demek ki sadece olasılıkta n çarpı p çarpı 12 tane evet, soru varmış. Yani aslında 12 NP de diyebiliriz. Fark etmez. Bunların sırası önemli değil zaten. Hepsi arasında çarpma işlemi var. 12 NP direkt diyerek çıkarma yapabiliriz. Yani bizim şıklarda şu an bunu aramamız gerekiyor. Şimdi 60 NP'den 12 NP'yi çıkardığı durum. Yani içeriye dağıtarak görebilirsiniz. O 48 NP zaten aradığımız cevap değil. Evet, ne olacak arkadaşlar? Gerçi 48 NP olabilir bu arada, değil mi? 48 NP olabilir. Fark aldığınızda. Diğerlerine bakalım. 60 NP eksi N olur. İçeriye dağıtarsanız, dağıtırsak olmaz. 60 NP yine eksi 60 olacak. Dağıtırsak yine olmaz. 60 NP eksi 1 değil. Daha sonra şuna bir bakalım.
60 NP eksi 12 olur. Eksi 12 değil, eksi 12 NP olacaktı. 60 NP'den 12 NP'yi çıkardığımızda yani aslında 48 NP olarak cevabı bulmuş olacağız. Cevap A seçeneği olmuş oldu yani.
Evet, güzel bir soru. Bu da çıkmıştır arkadaşlar. Çıkmış olanlara özellikle dikkat ediyorum. Farklı tarzlar buradan gelebiliyor. Birinin daireleri 0 1'den 72'ye, diğerinin daireleri 1'den 88'e kadar olan ardışık sayılarla numaralandırılmış iki apartmandan oluşan bir sitede oturan Onur, evine davet ettiği Engin'e sitenin adresiyle apartman ve daire numarasını mesaj atmış. Engin siteye geldikten sonra aralarında şöyle bir telefon konuşması geçmiş. Bakın arkadaşlar. Engin demiş ki bu apartmanda söylendiği numarada bir daire yok. Onur da diyor ki yanlış apartmana gitmiş olmalısın. Diğer apartmanda benim daire numarama sahip bir daire yok. İki apartmana da baktım. Bu numarada bir dairesi ikisinde de yok demiş. Sen daire numarasını yanlış yazmış olabilir misin? Tekrar baktım, şimdi haklısın. Yanlışlıkla daire numaralarının rakamlarının yerini ters yazmışım diyor. Buna göre Onur'un daire numarasının rakamlar toplamını bize soruyor arkadaşlar. Şimdi iki daireye bir bakalım. Biri 1'den 72'ye kadar gidecek. Şöyle yazabiliriz. Gidiyor artık. 1'den 72'ye kadar. Diğeri de yine bakın 1'den 88'e kadar. 0 1'den bakın 72'ye de geliyor. Daha sonra 73, 74. Şöyle hızlıca 88'e kadar yazabiliriz. 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88. Evet, şimdi buradakiler zaten ikisinde de ortak olduğu için yazmadık. Peki bu arkadaş gitmiş ama ikisinde de bu numarayı bulamamış. Halbuki tersten yazdığını söylemiş. Yanlışlıkla doğru numarayı yerlerine değişik yazdığını söylemiş. İkisinde de bu numaradan olmayacak ama. Yani tersten yazılmış hali, buradaki sayılardan birinin tersten yazılmış hali iki apartmanda da olmamalı. Arayacağımız şey bu olmalı yani. Mesela bakın bunların hepsi zaten ikisinde de ortaktır. Bakın şu iki taraf ikisinde de ortaktır. Hatta rakamlarını tersten de yazsak zaten küçük sayılar gelecektir. İkisinde de olacaktır. 73'ten sonrasına bakalım. Mesela 73 37 olarak ters yazılabilirdi. Ama iki dairede de 37 bulunur. Şurada 37 bulunur yani.
57 desek burada bulunur yine 57. 67 desek burada bulunur. 77 zaten tersten yazılmış hali aynıdır. 87 ikisinde de bulunabilir mi? 87 bakın ikinci apartmanda olduğu için 87 de olmuyor bakın. O zaman devam edelim. 97 olabilir mi? Bakın arkadaşlar. 97 hem bu tarafta yok. Fark ettiyseniz burada da yok. İlk zamanda yani ilk apartmanda zaten yok. 72'ye kadar olduğu için. Yani 97 olur gibi gözüküyor. 80 desek 08 ikisinde de vardır. 18 vardır. 28, 38, 48. Bakın bunların hepsi küçük zaten. 58, 68, 78 de yine burada bulunacağı için. 88 de burada bakın. O zaman bunun tersi 97. Hem birinci hem de ikinci apartmanda olmayacağı için bizim şartımızı sağlamış oluyor. Böylece sayımız, numaramız bu oldu. Bunun rakamları toplamı soruyor. 16 olarak cevabını bulabiliriz. Yani yeni nesil bakın böyle uzun bir soru gibi gözükse de aslında bize neredeyse hiç işlem yaptırmadı. Yani çok da kolaydır. Yeni nesile çok ön yargılı yaklaşmayalım arkadaşlar. Bazı sorular inanın çok kolay olabiliyor. Tabii ki zorlar da var ama ön yargısız bir şekilde gidelim. Bakarsınız anlayacağınız yerden gelir. O anda gerçekten kolay gelir. O yüzden gayreti bırakmamamız lazım. Bu önemli bir noktaydı. Yine problemlerle devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.